Arkadaşlar herkese merhabalar. Konuğumuz Ayaz Erdoğan. Benim hikayemde Ayaz Erdoğan'ı biraz daha yakından tanıyacağız. Onun hikayesini dinleyeceğiz. Nasıl başardığını dinleyeceğiz. Ayaz hoş geldin.
Merhabalar abi, hoş bulduk.
Nereden başlasak?
Sen sor abi, ben cevaplayayım istersen.
Peki. Öncelikle İstanbul'dasın.
İstanbul'dayız abi. Evet.
Doğma büyüme İstanbullusun.
Evet.
Aslen nerelisin?
Aslen Mardinliyiz, Midyatlıyız.
Hı hı.
E, doğma büyüme İstanbul'dayız. İki nesil, üç nesil buradayız yani.
Güzel. İstanbul'da Anadolu yakasında mısın, Avrupa yakasında mısın?
Anadolu yakasındayım abi. Kartal tarafında oturuyorum.
Çok e, acayip bir kalemin var.
Eyvallah.
Hem damar e, hem rap. Tuhaf bir tarz ama yani böyle insanı çok etkileyen, şarkıların böyle iz bırakıyor. İnsanları ağlatıyor, düşündürüyor.
Eyvallah.
Değişik bir tarzın var.
Eyvallah.
E, Tamamen sen yapıyorsun şarkıları.
Tabii her şeyi ben de, söz müzik, aranjesi, her şeyi ben de abi.
Bir de aranjeyi de yapıyorsun.
Tabii tabii her şeyi ben kendim yapıyorum.
Bir de oldu olacak mix mastering'i de yapsaydın.
O da bende abi.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Evet. O da bende.
Dışarıdakiler ne yapacak?
Son şarkılarımda tabii Buğra Kunt abimiz var, yardımcı oluyor.
Evet.
Mix'i yine ben yapıyorum. Beraber paylaşıyoruz.
Şimdi çok kısa bir sürede inanılmaz bir başarı elde ettin. Artık Ayaz Erdoğan'ı ve şarkılarını herkes biliyor. Bu başarı hikayeni konuşacağız. Öncelikle şarkı söylemeden önce ne yapıyordun?
Şarkı söylemeden önce yine çizim yapıyordum. Yine sanatla uğraşıyordum her zaman. Sanat hayatımın her noktasında vardı. Bir de benim müzik hikayem de biraz ilginç abi. Onu da anlatayım.
Evet. Lütfen.
Maç oynuyordum ben, futbol oynuyordum. Ayağımı kırdım komple, sol tarafım komple kırıldı. altı ay evde yatalak kaldım ben. O ara bana hediye bir gitar geldi ve ben dümdüz yatakta yatarken gitar çalmaya başladım. Kendi kendine.
Allah Allah.
Ondan sonra şarkı falan söylemiyorum bu arada. Sesim nasıl onu da bilmiyorum. Gitar çalmaya başladıkça öğrendim işte biraz internetten vesaire. Ondan sonra bir baktım sesim de güzelmiş. Sonra ortaokul vesaire derken öyle öyle müziğe adım attık. Güzel oldu. Bir baktım sesim varmış. Beste yapmaya başladım vesaire vesaire.
Peki bu beste yapma işi nereden çıktı? Onu ne zaman fark ettin? Yani e, kalemi eline aldığında, yazmaya başladığında ilk ne zamandı?
Yani rap zamanlarıydı abi. O zamanlar zaten Kadıköy, Kadıköy'de zaten yaşıyordum o dönem.
Hı hı.
Kadıköy Acil vardı. İnsanlar tabii rap, rap'e hep teşvik ediyordu vesaire vesaire. O zamanlar rap çok popülerdi.
Hı hı.
Şu an daha da popüler tabii de. Oradan başladık işte, arkadaşlarımız stüdyoya soktu bizi, dedi nakarat okuyalım bilmem ne yapalım derken öyle verse yazmak varmış mesela rapte işte vesaire. Öyle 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 rapten başladık, bugünlere geldik. Yani rapten geldim yani, öyle söyleyeyim.
Diyelim ki, diyelim ki bu iş tutmasaydı, şarkı söyledin, ardından işte şarkıların sevildi.
Evet.
Tutmasaydı, şarkılar tutmasaydı ve planın var mıydı? Ne yapacaktın?
Planım yoktu. Arkamda annem vardı abi benim sadece.
Hı hı.
Annem her zaman bana e, ben ölene kadar sana bakarım, sen hayalinin peşinden koş dediği için ben her zaman hiç ikinci bir plan düşünmedim. Hep müzik, hep müzik. Yani kazanmak da değildi benim meselem. Hep derdimi anlatacak bir arkadaştı aslına bakarsan.
Hı.
O yüzden annem de yani sonuçta ben ölene kadar sana bakarım, alt tarafı sofraya bir tabak daha fazla koyarız kafasındaydı. O beni mutlu ediyordu zaten. Desteklediği için bugünlere geldik.
E, aile yapınız nasıl? Yani kaç kardeşsiniz?
Abi biz üç kardeşiz. En küçükleri benim.
Hı hı.
Ablam var en büyükleri. Ortanca abim var.
Hı hı.
Ee, anne baba ayrı.
Hı hı.
Baba çok fazla destek olmadı bize. Anne büyüttü abimle beni. Full anne büyüttü tek başına.
Hı hı.
O yüzden duruşumuz da aslına bakarsan yapımız e, anneye layık olma üzerine kurulu olduğu için hiçbir zaman da kendimizden ödün vermedik bugüne kadar.
Hı. Evet.
O yüzden anneye arkamızda yani. Selam olsun buradan da anneme.
Sevgiler. Peki e, o zaman biraz zor bir hayatın olmuş.
Yani zor.
Biraz çocukluğuna doğru gidersek okul hayatında e, bugünleri hayal edebiliyor muydun?
Tabii ki de.
Nasıl hayaller kuruyordun? Ne olmayı düşünüyordun? Ayakta kalmayı nasıl düşünüyordun?
Yani abi ben hiç bugünleri hayal etmedim açık konuşayım. Yani bir gün işte ünlü olacağız, bir gün şöyle yapacağız, böyle paralar kazanacağız meselesi yoktu. E, Ben her zaman benim tek bir kuralım vardı. Hiçbir zaman kimsenin altında çalışmamak, kimseden emir almamaktı. O yüzden bu parmaklarımdaki dövmeleri de o yüzden yaptırdım. Yani o zaman benim e, zamanımda dövme ön yargı meselesiydi.
Hmm.
İşte gördüğü zaman bu çocuk serseri, bu çocuk şöyle, bu çocuk böyle kafasıyla bakıyorlardı insanlar. Ben de kimse benim dış görünüşüme göre beni yargılamasın diye her yerime dövme yaptırdım. Yani beni tanıyan, seven, içimi bilen bir adam benimle çalışsın, benimle aynı masaya otursun diye. O yüzden ben hani kendi ekmeğimi kazanayım. O yüzden diyorum ya en başından beri sanat. Yani kimseye muhtaç olmayayım abi. Evimde heykelimi yaparım, resmimi yaparım, müziğimi yaparım.
Hmm.
Ama kendi evimden eşime, çoluğuma, çocuğuma vakit ayırırım. O şekilde bir gelecek düşündüm her zaman.
Evet.
Yani bir sabah git, akşam gel asla böyle bir iş düşünmedim.
Hiç çalıştın mı böyle bir işte?
Çok çalıştım. Çok çalıştım.
Çalıştın mı?
Bugün çalışmamak için çalıştım ama. Yani ben çalışıp da kazandığım her parayı müzik ekipmanlarına yatırdım.
Anladım. Vay.
Tabii.
Bizim bir arkadaşımız vardı. O da bir radyoculuk geçmişi oldu. Arkasından o radyoculuk geçmişinde birikimlerini hep dijitalde iş yapmak üzere bir sermaye yaptı. Bugün Türkiye'nin en büyük fenomenlerinden, en önemli fenomenlerinden birisi oldu. Geçenlerde de bu hikayeyi anlattı. Ee, gerçekten enteresan oldu.
Evet.
E, tabii ama yani şu enteresan, bunu çok düşünüyor. Yeni nesil çok düşünüyor. Yani sabahtan akşama kadar e, bir yerde çalışmayı, bordrolu çalışmayı e, kabul etmeyen büyük bir e, kitle var. Ama o büyük kitlenin hepsi de şarkıcı olamayacak herhalde.
Evet.
Fenomen olamayacak.
Ya yapacakları işe yatırım yapsınlar abi. Benim tavsiyem bu. Yani bugün o öyle bir işte çalışıyorsan, o şekilde bir çalışıyorsan ileriye dönük çalışmamak için ne yapacaksın? Onun için bence bir sermaye, bir yatırım yapmaları lazım. Ben öyle yapmıştım yani.
Yani kendi işlerini yapacaklarsa da onunla ilgili plan ve program yapmaları lazım diyorsun.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Anladım. Annen destek oldu.
Evet.
Diğer kardeşlerin bu konuda ne söyledi ya da yakın arkadaşların ne söyledi? Onlar da böyle bir ya başarılı olacaksın, devam et bu yolda mı dediler, yoksa aman bu yoldan geri dön mü dediler?
Ya aile tarafında geri dön diyen kimse olmaz. Zaten ben kimseyi dinleyen bir çocuk değildim. Küçükken de değilim. Şimdi de çok fazla kimseyi dinlemiyorum. Benim bir çocukluk arkadaşım var. O da burada zaten, Emre.
Evet.
O her zaman beni desteklerdi. İşte hadi, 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 işte bak olacak, yapacağız vesaire. Beraber zaten on beş on altı senedir beraber başladık. Ee, o tabii müziği bıraktı daha sonra. O da yapıyordu. Ritim tutamıyordu ama olsun. Yapıyordu yani müzik. Yapabiliyordu.
Evet.
Yani bizi destekleyen bir Emre vardı. Bir de annem vardı yani baktığın zaman eskiye dönük. Ondan sonra tabii eşimle tanıştım.
Evet.
üç senedir beraberiz. O da beni çok destekledi bu anlamda.
İsmi?
Derya.
Evet. Derya Hanım'a da buradan selamlar.
Evet, daha yeni evlendik.
<laughs> Buradan selam. Yeni mi evlendiniz?
Tabii.
Gerçekten mi?
Evet.
Derya Hanım, eee, buradan bir el sallayabilirsiniz girip. En sonda. Ya da şimdi el sallayabilirsiniz. En sonda bir sallarsınız.
En son yirmi gün oldu.
Tamam. yirmi gün.
Evet, Samsun abi de şahidimiz oldu.
Aa, çok güzel ya.
Evet.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Tebrik ediyorum. Vallahi çok güzel. O kadar böyle aşkla bakıyorsunuz ki birbirinize. Ben hemen anladım.
Eyvallah.
Ama yani böyle kız arkadaşın zannettim. Böyle yeni başlamış büyük bir heyecan.
Yok ya, evlendik.
Müthiş. Çok güzel.
Evlendik.
Ee, tebrik ediyorum tekrar.
Eyvallah.
Şimdi Ayaz, yani ülkemizde gerçekten rap müzik toplumun sorunlarını ortaya koymak için aslında üretilmiş bir müzik türü. Tıpkı yurt dışında olduğu gibi. Bunu işte senin örnek aldığın o eski e, bu işin işte mücadelesini vermiş rapçi arkadaşlar anlatmışlar. Fakat yeni nesilde başka bir hava var.
Evet.
Daha eğlenceli şarkılar yapıyorlar. Gırgır şamata yapıyorlar. Bu iki norm arasında gidip geliyor mu insanlar? Ne düşünüyorsun bu konuda? Benim bu konuda bir kafam karışık da yani senin yorumunu merak ediyorum.
Kesinlikle en başta e, düşüncelerimi paylaşayım. Kesinlikle uyuşturucu ve böyle sigara, alkol gibi saçma sapan şeyleri öneren müzikleri kesinlikle e, tavsiye etmiyorum. Hiçbir gence de, hiçbir sanatçı dostuma da tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Yani bu şekildeki, yani bu tarz yapılan müzikler bence gerçekten bizim böyle e, toplum olarak ahlak sorunlarına yol açıyor. Ben buna inanıyorum gerçekten.
Hı hı hı.
Çünkü on altı, şimdi, şimdi rap dinleme yaşı otuz yaşında kırk yaşında adamlardan ziyade on üç on dört yaşında insanlar dinliyor abi.
Evet.
Ve işte o dinlediğim sanatçı, abim işte içiyor, abim yapıyor, abim şöyle, abim öyle deyip onun yolunda da gidebilir. Ve bugün rap piyasasına baktığın zaman uyuşturucu, e, kadın, kavga, yok onu dövdük, bunu dövdük, şöyle yaptık. Yani böyle hapse girdik tabii.
Hapse girdik, çıktık.
Yani bu konular kesinlikle doğru değil ve sanatçı arkadaşlarıma da buradan hani ben tavsiyede bulunayım.
Evet.
on üç yaşındaki çocuklar da bunu özenip onun yolundan gidebilir ve bu da hak, yani kul hakkına girer. Bence uzak dursunlar bu tarz şeylerden. Ama onun dışında genel mesela toplum eleştirisi, siyasi eleştiriler olabilir.
Hı hı.
Ee, bu şekilde kendilerini yorumluyor olabilirler abi, ifade edebiliyor olabilir ama diğer önerme vesaire uyuşturucu yanlış yani.
İfade edebilir. Evet. Yani toplumun e, gerçek sorunlarını, örnek veriyorum işsizliği, öğrencilerin sorununu, yoksulluğu ya da ne bileyim başka şeyleri yapabilirler.
Evet. Evet abi. Bunları okey abi. Bunları bir yere kadar, evet. Bir yere kadar yapılabilir. Tabii saygısızlık, hükümet kısmı, devlet kısmı saygısızlık olmadığı sürece yapılabilir. E, Sonuçta kendi sorunu, halkın sorununu anlatıyorlar.
Yasaların verdiği ölçüde diyelim.
Tabii ki de, tabii ki de abi ama Önceki kısım kesinlikle yanlış.
Evet.
Yani tabii cezaevine giren birçok sanatçı dostum oldu.
Evet.
Bunun savunacak bir tarafı yok. Savunan insanlara da ben anlam veremiyorum. Neyini savunuyorsun yani?
Hı hı.
Gerçekten de doğru bir karar.
Hı hı.
Ama bilmiyorum abi. Biraz değişik işler yani.
Evet. Ayaz'cığım şimdi e, hiç böyle vazgeçmek istediğin, umudunun kırıldığı anlar oldu mu?
Çok oldu abi.
Ne yaptın öyle anlarda?
Yani çalıştım abi. Hiçbir şey yapmadım. Yani hem müzik anlamında umudum kırıldığı oldu. Mesela bu şarkı güzel olacak deyip işte hiç dinlenmediği oldu. Özel hayatımda umudum kırıldı. Her zaman çalıştım. Her zaman ileriye. Her zaman ileriye. Yani hiç şey olmadım abi. Böyle güçsüz bir yapıda olmadım hiçbir zaman. Her konuda.
Pes etmedin.
Asla abi. Hmm. Böyle hiç böyle düştüm. Benim çok arkadaşım vardır. Böyle bu tarz şeyleri, hayatındaki e, zorlukları kendine duvar yapıp işte ya ben şöyleyim, böyleyim, şöyleyim, böyleyim yapan insanlar çok oldu hayatımda.
Hı hı.
Hiçbir zaman da yanımda yer vermedim öyle kişilere. Ben her zaman hani açsam bile tok olduğumu gösteren bir adamım abi. Mesela insanlar tokken aç olduğunu göstermeyi sever. Ben hiçbir zaman öyle olmadım yani. Yokken de ben hep varmış gibi davrandım.
Hı.
O yüzden beni hiçbir şey yormadı. Çok düştük, çok kalktık. Hala devam ediyoruz. Şimdi hayatımdan çok memnunum yani.
Bir dönüm noktan olmuştur elbette müzikle ilgili. Nerede oldu acaba?
Yani müzikle ilgili dönüm noktam bir sene, iki sene oldu abi herhalde. Müzik şirketi kurdum. Müzik şirketi kurduktan sonra bir de ben çok dolandırıldım. Yani e, bu yapım yapım firmaları, yapım
<laughs> Öyle bir rahat söylüyorsun ki. Bir de ben çok dolandırıldım. Oluyor böyle şeyler <laughs> filan.
yani yapım şirketleri abi ve dağıtım firmaları kesinlikle abi.
Şey müzikle ilgili dolandırıldın.
Yani müzikle alakalı zaten müzik piyasasında e, ciddi doğru kişilerle çalışabilmek çok zor abi bu devirde.
Evet, evet. Doğru, doğru.
E, yani ben şu an doğru kişilerle çalıştığımı düşünüyorum ama öncesinde gerçekten benim hakkım çok yenildi. E, müzik dinlenmelerim, işte streamlerim olsun, işte vesaire vesaire YouTube olsun. Ben nerede dolandırıldıysam kendim kurdum o şirketi.
Hmm,
Yani kendim kurdum, kendim bir şekilde yapmaya çalıştım. Bugün şirketimiz her konuda, her iş kolunda aktif faal çalışıyor.
süper.
Yani dağıtımından, edisyonuna, yapımından, prodüksiyonuna her türlü e, işlemi kendimiz yapabiliyoruz. Bir binamız var bizim.
Yani bu-
Alttan başlıyorsun, üste kadar müzik çıkıyor abi. Öyle söyleyeyim.
nerede bina?
Ataşehir'de, Kayışdağ Mahallesi'nde.
Ataşehir'de. Geleyim bir gün.
Beklerim abi.
Ben de müzik yapmak istiyorum.
Eyvallah, beklerim abi.
Peki. Destek olur musun?
Tabii ki de.
Böyle mesela internette dolaşıp e, yetenekli gördüğün insanlara el atmak istediğin oluyor mu?
Şu anda atıyoruz abi zaten. Bizim şu an yetmiş yetmiş seksen tane sanatçımız var.
Oo, ne diyorsun?
Biz tabii bunların hepsi no name. Yani bu çocuk parlar, bu çocuk tutar değil. Biz yetenekli gördüğümüz, cebinde parası olmayan veya buna bütçe ayıramayan insanlara biz kendi cebimizden yatırım yapıyoruz abi. Ve karşılığında da bize şöyle dinlenme yap, böyle dinlenme yap değil. Sen hayalini gerçekleştir. Yani bana on sene önce annemin dediğini ben bugün altmış yetmiş tane şu anda insana diyorum ve milyonlara da açıyorum bu kısmı.
Süper.
Ee, insanlar gelsin, müziğini yapsın, beş kuruş para ödemesin.
Tuttuktan sonra şarkı tutar, kazanırlar, bir şeyler yapar. Ondan sonra masaya oturur, sözleşme yaparız abi. Biz şu anda tamamen açtık yani şirketi.
Evet.
Halka açtık yani. Sonuçta ekipmanlarımızı aldık, mikrofonumuz var.
Çok iyi.
İnsanlar gelip kayıtlarını yapıyorlar. Biz de dağıtım yapıyoruz.
Ee, birçok tabii yaşadığın hayal kırıklığından sonra e, bu işi tamamen öğrenmiş, kavramış. Yani insanlar derler ya e, yıkıla yıkıla ayağa kalkarlar.
Tabii ki de.
Siz de yıkıla yıkıla ayağa kalkıp bu işin artık e, şeyini öğrenmişsiniz.
Evet abi. Tabii ki de.
E, nasıl yapılır, nasıl edilir. Şimdi de diğer insanlar bu yollara düşmesin.
Evet.
Onlara yardımcı oluyorsunuz. Bu güzel bir şey yani.
Tanıyanlar da zaten bu tarz konuları konuştuğumuz kişiler de çok iyi bilir abi. Anlattığımız, konuştuğumuz şeyleri.
Hı hı.
Biz her zaman şeffaf olmaya çalışıyoruz insanlara karşı. Zaten hani kazandıkları bir şey yok. Yani bin izlenme, iki bin izlenme, üç bin izlenme.
Evet.
Bu mesele hani bu çok büyük paralar getirmez. İnsanlar milyon kazanıyor, bir şey kazanamadıkları da oluyor ama yani ben sadece ne kazandıklarını gösteriyorum. Nasıl işlediğini gösteriyorum. Ben bunu hiçbir şirkette görmedim. Bana ne rapor atıldı, ne bir şey atıldı.
Evet.
Hiç yani bana şu kazanıldı dendi, onu aldım ben.
Doğru.
Hiçbir zaman rapor görmedim yani.
Evet.
Bu konularda biraz problem.
Evet. Senin bu başarınla ilgili geldiğin noktada mutlu musun? Yoksa daha da iyi bir noktada olmam gerekiyordu diye bir e, şeyin var mı? Bir hayıflandığın bir durum var mı?
Şimdi şöyle bir durum var abi.
Ya hedefin ne? Amacın ne?
Ben bu hayatta hiçbir zaman hiçbir şeyden övünmedim. Yani hiçbir zaman ön plana kendimi atmadım. Ee, sadece ben müzik konusunda kendime çok güveniyorum abi.
Evet.
Yani aranje konusunda özellikle söz vesaire. Zaten dediğim gibi ben bu kadar müziği bunca dinlediğiniz Ederin olsun, Baba, işte bu eski yaptığım bütün iki duble, zaman şarkıları vesaire hepsini beş metrekare, on metrekare bir odada yaptım. Şimdi şirketimiz var ama şirketimiz bir buçuk senedir var, iki senedir var.
Hı hı hı.
Ben bundan önce on sene bir fil küçücük bir odada müzik yaptım. Yani her şeyi tek başıma yaptım. Yani sözümü yazardım, kaydımı, kaydımı dışarıdan basardım, içeriye koşardım, kaydımı alırdım. Yani o kadar şeydi. Ee, onun dışında tabii ki de daha iyi yerlerde olmak isterdim abi. Olabileceğimi de düşünüyorum ama nasip kısmet bazen şeyler. Ee, şimdi menajerimiz var. O da arkamızda duruyor sağ olsun, Faruk Orgun. Ona da selam olsun burada.
Evet.
Güzel yerlere geleceğiz inşallah. Daha da güzel işler yapacağız. Ee, bir de benim de çok hatam, tembelliğim var bu konularda. Çünkü ben bir yanda şirket yürütmeye çalışıyorum, bir yanda kendi kariyerimi yürütmeye çalışıyorum. Bu çok zorladı bizi. O yüzden mesela üç ayda bir, altı ayda bir şarkı yapıyordum. Şimdi her ay bir şarkı koymayı planlıyorum mesela. Hazırda zaten beş altı tane şarkımız var.
Ne güzel.
Şimdi başladık yani. Bismillah dedik.
Şimdi tabii bir de bu işin konser ayağı var.
Evet.
Yani gelir elde edebileceğiniz, kendinizi insanlarla e, bütünleştirebileceğiniz, sanatçıların en büyük hayali zaten konserde sevenleri, dinleyenleriyle bir arada olması.
Evet.
Herhalde en büyük keyfi orada alıyorsunuzdur. E, şu ana kadar ne kadar konser yaptınız?
Tabii ki de. Yani şu an yüzün üstündedir abi. Yani biz, çünkü ben hiçbir zaman konsere çıkmamıştım.
Hı.
Birçok menajer e, Şirketimize gelmişti, işte şöyle yapacağız böyle. Faruk Orgun'la tanıştık ve benim hiç tecrübem yoktu konser konularında, sahne konularında vesaire.
Hı hı.
Faruk Orgun bu noktada beni çok destekledi. Yani içimi çok rahatlattı. Tam yani böyle bir menajer olarak değil, her zaman bir abi olarak yaklaştı bize.
Hı.
Ee, o yüzden onu yendim. Yani ben inanmazdım işte insanlara çıkacağım, elli bin kişiye konser vereceğim, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hiç inanmazdım. Çok utan- utanırdım yani o noktalarda. Faruk abi sayesinde ben üç ayda doksan yüze yakın konser verdik. İlk tabii konserlerimizde. Ondan sonra herhalde bugün bir iki yüz konser geçmiştir.
Evet, şimdi tabii önümüzde yaz, öyle sanıyorum ki şehirden şehire koşturacak ve hangi şehirde nerede olduğunu bile unutacaksın.
Evet. İnşallah.
Öyle bir konser serisi seni bekliyor olacak yani.
Şu anda bilmiyorum zaten. Bayağı, bayağı yazıldı işler ama şu an bile bilmiyorum neredeyiz vesaire.
Evet. İlk, ilk böyle konsere çıktığında ne hissettin böyle o insanlar seni şarkına eşlik ederken vesaire? Yani öyle bir anın var mı? Unutamadığın bir anın var mı?
Abi anı yok. Çok heyecanlanmıştım zaten. Ama diyorum ya ben bakma hani her yerim dövme vesaire. Çok inanan bir insanım.
Hı hı.
Yani gerçekten Allah bizi böyle bir şeylere sürüklerken, iterken gerçekten desteklediğini ve ben el attığını çok hissediyorum abi. Gönlümde, içimde, sırtımda.
Hı hı, hı hı.
Yani nasıl yaptım bilmiyorum. Ee, hep böyle beni birileri itti abi bir şeylere. Yani arkamdan birileri itti ve ben şu an bu noktadayım. O yüzden hiç anı da gelmiyor aklıma ama çok heyecanlı ve çok e, böyle ne bileyim güvensiz bir insandım böyle eskiden. Ya yapamam, edemem, nasıl yapacağım vesaire. Valla çıktım. Sanki yıllarca sahne alıyormuşum gibi ilk sahnemdi. Hiç unutmuyorum. İnsanlar tabii eşlik etti. O da nasip kısmet. Herkes bağıra çağıra.
Evet.
Ondan sonra anladım abi. Yani yapmaya başladım.
Peki senin eee, için özel olduğunu düşündüğüm bir şarkı var. Baba şarkısı.
Evet.
Yani bu baba şarkısı bir baba problemi yaşayan, baba sendromu yaşayan, babasını kaybetmiş, anne babası ayrı olan insanlar için çok eee, derinden etkiliyor. Eee, gözyaşlarını tutamayan insanlar oluyor. Bu şarkının hikayesi nedir?
Şimdi ben dediğim gibi beş on metrekare yerde müzik yaparken bu şirket kurma hayalimiz vardı bizim. Ee, bu esnada bana bir e, yardımcı arkadaş lazımdı. Ben o şekilde Mert diye bir kardeşle tanıştım.
Hı hı.
İşte maaş konuşmadık, bir şey konuşmadık. Dedik şöyle yaparız, böyle yaparız. Ben de işte üç ay geçti, beş ay geçti. Sonradan işte öğrendim babası vefat etmiş, e, annesiyle tek yaşıyor vesaire.
Hı
E, onun da doğum günü vardı, babasının da doğum günü vardı ve bir şarkı yapmaya çalışıyordu, şarkı yazmaya çalışıyordu. Biraz da zorlanıyordu yazmakta, yapmakta vesaire.
hı.
Biraz gelişiyordu yani bir nevi. Staj gibi bir durumu vardı aslına bakarsan yanımda.
Hı hı.
O noktada ben de ona bir hediye yaptım. Dedim ki gel seninle düet yapalım. Dedim bana hikayeni anlat. Ben dedim sana bu şarkıyı yazacağım. Yazdık, girdik ve hiçbir zaman da böyle bu şarkı kesin tutacak olarak yapmadık biz onu. Yani yapmadığım tek şarkı olabilir yani. Öyle söyleyeyim sana en net şekilde. Çünkü bir kere kısmi olarak sadece baba tarafını dolduracak bir şarkı. Genel hitap değil.
Ee, ama ne hikmetse en çok o şarkı tutuldu abi. Hikaye bu.
Enteresan.
Evet, biz de babasına bir anı bırakmış olduk. Zaten şarkının sonunda da e, babasının fotoğrafını koyduk. Onun anısına güzel bir şarkı yaptık.
Hmm.
Yani
Biz de biz de zannettik e, kendi babana yazdım bu şarkıyı.
yok abi. Kendi babama yazmadım.
E, öyle bir öyle bir algılı algı da var bu arada yani.
Yani ben aslına bakarsan hani benim benim bu şekilde bir baba ilişkim yok.
Anladım hikayeyi.
Ee, ama olan insanlara yazmış olduk abi. Öyle söyleyeyim sana.
Bir gün çocuk sahibi olursan nasıl yetiştirirsin?
İnşallah. Sanatçı olmasını isterim abi. Resim yapsın, müzik yapsın.
Hı hı.
E, spor yapsın. Ama kesinlikle müzik yapmasını isterim ben de. Ya benim yanımda zaten ne yapacak ki başka? Çocuk her gün müzik duyacak. Şa- şarkı vesaire. O da atılır büyük ihtimal.
Evet. Evet. Peki bu yani bu noktaya geldin. Çok büyük bir başarı elde ettin.
Eyvallah.
Ee, böyle tırnaklarınla kazıyarak geldin. Onu da görüyoruz. E, Başarı hikayende gerçekten böyle içine sinmeyen, keşke şunu yapmasaydım dediğin, e, bunu yapmasaydım daha da iyi olur dediğin şeyler oldu mu?
Müzik hayatında, müzik yolunda değil mi?
Evet evet.
Yani insanlara güvenmek abi en büyük hata.
Müzikal yolculuğunda.
Bizim yani oturduğumuz masalar e, müzik konusunda oturduğumuz her masada biz hep böyle bir e, hata yaptık.
Hı hı.
E, yanlış insanlara güvendik. Yanlış insanlarla abi kardeş olduk. Benim tek pişmanlığım bu. Onun dışında hiçbir pişmanlığım yok. Zaten bu yola ben tek başıma çıktım. Ondan sonra çocukluk arkadaşım arkamdan geldi.
Hı hı.
Ve biz şu an bayrağı beraber götürüyoruz bir şekilde. Yani onun dışında tabii ki de şirketimize girip çalışan, daha sonra bize kazık atan diyeyim insanlar tabii ki de oldu ama onları umursamadığım için onları şu an söylemek istemiyorum abi.
Hı.
Onun dışında bu iş konusunda sözleşmeler olsun vesaire, şirket anlaşmaları hep yanlış insanlara yanlış kavramlar kullandık, yanlış ke- kelimeler kullandık. O yüzden bir pişmanlığım o yani.
Evet.
Yanlış insanlarla yanlış masaya oturmak diyelim.
Yanlış insanlarla yanlış masada oturmak.
Evet abi.
Ee, hiç böyle Kartal sahiline inip, böyle bir deniz kenarına inip şarkılarını söylediğin oldu mu? Elinde gitar şarkılarını söylediğin, insanlara duyurmak istediğin, hani bu popüler olmadan önce olmuş olabilir.
Şimdi ben evet çok oldu abi.
Belki şimdi de oluyordur.
Şimdi ben Kartal'a daha yeni taşındım. altı ay oldu.
Herhangi bir sahilde diyelim yani.
on beş senedir Kadıköy'deyim abi.
Ya şey vardır ya, şey vardır ya Ayaz'cığım, bu Akdeniz akşamları hikayesi vardır ya, elini gitarı alan, alan kumsala gidip e, şarkı söylerdi bir dönem.
Evet abi, var abi. Var abi. on beş senedir Kadıköy'de yaşıyorum.
Evet.
Bostancı, Caddebostan, işte Kalamış vesaire o sahillerde benim çocukluğum geçti. Fenerbahçe Stadı'nın orada. Ve ben sürekli akşamları e, gitarımı alıp e, şarkılar söylerdim. Genelde böyle işte söylerdim, işte iki arkadaş giderdik mesela, bir anda etrafımız dolardı vesaire.
Hmm.
O sıcak ortamı, o şeyi sevdiğimiz için de bazı akşamlar giderdik, söylerdik yani. Bunu yapardık abi.
Ne güzel.
Yani ben çocukken de tabii Akdeniz akşamları şeyini hiç yaşamadım ama Söylerdik yani şarkı.
Evet.
Yapardık.
Ee, şimdi tabii bu gitar elin, elde özellikle de e, insanları etkilemek için sahile gitme muhabbeti uzunca bir süredir vardı. Ben de mesela bunu yapmak istedim bir gün. Baktım ben de gitar, gitar çalacak bir yetenek yok. Yani e, kursuna gittim olmadı, piyano çalmaya çalıştım olmadı, olmuyor. Bende ne resim oluyor e, ne bir müzik aleti çalmak oluyor. O yüzden mesela müzik aleti çalmak da bence başka bir yetenek.
Evet.
Şu an sen gitar çalıyorsun. Başka var mı çaldığın bir şey?
Vallahi abi ben piyano çalıyorum, eee, gitar çalıyorum, ritim kısmımız var.
Oho.
Zaten bugün klavye çalan herkes e, bir şekilde çalabiliyor V S T'lerden vesaire. Teknoloji sağ olsun.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir müzis yani bir solist mutlaka bir enstrüman çalmalı. Ya da bir besteci mutlaka bir enstrüman çalmalı.
Çalmalı. Çalmalı abi. Evet. Kesinlikle.
Enstrüman bir müzisyenin bence bir altın bileziği.
Kesinlikle abi.
Evet.
Katılıyorum. Ben çok e, keman aldım. Klarnet aldım. E, hep çalmaya çalıştım ama olmadı.
Hmm.
Yapamadım. Hatta ben kemanı aldım. Perdesiz olduğunu öğrendim falan. O kadar uzağım yani kemana. <laughs> Aldıktan sonra öğreniyorum ama bunu tabii.
Çok iyi.
Gitar gibi perdeleri yokmuş. Çalamadım abi. Duruyor hala evde. İnşallah çalacağız.
Konservatuvara gitmek ister miydin?
Yani istemezdim abi. Ben çok fazla bu sistem olaylarını çok tercih etmiyorum. Ben insanın gerçekten de yeteneği varsa zaten onu bir şekilde geliştiriyor.
Hmm.
Onlar sadece destek amaçlı. Ben zaten e, öyle bir para beklentim de olmadığı için bu işten ileride işte şu kadar kazanayım, bu kadar kazanayım modu olmadığı için hiç istemedim. Gitmedim de yani.
Peki bu şöhret de geldi beraberinde.
Evet.
Aynı zamanda popülerlik, şöhret ve aynı zamanda tabii maddiyat da.
Tabii.
Ee, hayatında mutlaka değişmiştir.
Tabii ki de abi.
Nasıl değişti hayatın? Ne geldi, ne gitti?
Yani hayatımdan bir şey gitmedi. Hayatımda hala bir şeyler devam ediyor abi. Sadece e, ya eskiden mesela ben işte nargile içerdim vesaire. Hani nargile yazdırırdım mesela, kafeye giderdim. E, aileden de tabii çok fazla istemiyorduk biz. Anne vardı dediğim gibi abi.
Hı hı.
E çalışmıyorsun, müzik yapıyorsun ve hani o zaman YouTube'dan para kazanacağız, Spotify falan bilmiyoruz yani.
Hı hı.
E, yani anne de işte sağ olsun bizi desteklerdi. Al oğlum elli lira, al oğlum yüz lira vesaire. Ben de zora girmesin diye biliyorum hani parası yok. Giderdim nargile içerdim kafede mesela, yazdırırdım onu. Artık mesela bir kafeye gittiğin zaman hesap ne gelir bunu düşünmüyorsun abi. Bu çok güzel bir şey. Eskiden biz çok düşündük. Ulan ne gelecek, nasıl yapacağız vesaire. Bir şeyleri yazdırırdık. Şimdi yazdırmıyoruz. Benim için en büyük şey bu oldu açıkçası. Onun dışında tamam zorluk gördük ama rahat da yaşadık abi. Yani kimse de mesela PlayStation yokken çocukken bizim evde vardı. Yani bizim öyle bir maddi şeyimiz vardı ki bir gün cebimizde hiç para yoktu evde.
Hı hı hı.
Ama bir gün kimsede olmayan para vardı bizde.
Hı.
Yani bu şekilde bir sistemimiz vardı. Böyle böyle büyüdük geldik abi. Dediğim gibi en avantajlısı kafe işi oldu yani. En azından bir yere gittiğimde hesap ne gelir düşünmüyorum artık.
Ne güzel. Böyle durumlarda mesela bir yani tanıdık olmayan bir yere gittiğinizde hesap ödeyemediğiniz oldu mu? Emre'yi mesela rehin bırakıp kaçtığınız falan oldu mu?
Yok abi.
Ee, hiç öyle şeyler yaşamadık.
Hayır, biz yaptık onu.
Arkadaşlarımız çok...
<laughs> Sırayla, sırayla tuvalete gitme.
Evet, arkadaşlarımız... <laughs> Yok abi biz...
Olmadı mı sizde hiç? Sırayla tuvalete gitme ve oradan <laughs> sonra da kaçma.
Ya bizde şey vardı abi, biz hesaplardık. İşte iki nargile, iki tane iced tea ne kadar tutuyor sallıyorum kırk sekiz lira. Kaç lira var? kırk sekiz lira. Tamam. Daha bir şey içmezdik mesela hiçbir şekilde.
Evet.
Hatta buzlu bardak falan isterdik eskiden biz.
Evet.
Hani o içtikçe tekrardan doluyor ya. <laughs> Yani oralardan geldik yani, anlatabiliyor muyum abi?
Çok iyi, evet. Ya, ya sen ne diyorsun?
Onları düşünürken geldik.
Biz bir çorbayla iki ekmek yediğimizi hatırlıyoruz ya. <laughs>
Eyvallah.
Oo. Yani tabii onları sen anlatırken onlar geldi benim aklıma. Şimdi e, tabii bizi izleyen e, bir sürü insan var. Senin başarı hikayeni dinlediler.
Eyvallah.
Kolay gibi gözüküyor. Kolay mı oldu, zor mu oldu?
Zor abi. Çok zor. Bir de çok risk yani.
Zor değil.
Hani baktığın zaman şimdi hiç tutmaya da bilirdi şarkılar.
Evet.
Para da kazanmayabilirdim. Ve yirmi sekiz yaşında şu an ne yapıyor olurdum bilmiyorum mesela. Yani annem tamam yine bana bakardı ama yani nereye kadar?
Evet. Hayallerini gerçekleştirememiş bir insan olarak bir travma yaşardın.
Sanmıyorum. Travma yaşamazdım abi.
<laughs> Yaşadın. Peki. Bir de şeyi merak ettim. Bu e, O Ses Türkiye gibi yarışmalar vardı.
Evet.
O yarışmalara katılmayı düşündün mü?
Yani ben düşünmedim. Ailem çok düşündü. Abim hatta sürekli başvuruyordu ve kabul ediliyordum falan. Direkt ikiye gelsin ves- vesaire diyorlardı.
Hı hı.
Gitmedim çünkü utanıyordum abi. Hiç tercih de etmedim. Bir de oradaki insanlarla kendimi hep ayrıştırdım. Çünkü onların sadece sesi güzel. Ben mutfağındayım yani işin. Hem aranjesini hem sözünü, bestesini yapabildiğim için hiçbir zaman eş tutmadım kendimi onlarla. O yüzden gitmedim abi.
Evet. O zaman buradan bizi izleyenlere de bir mesajını alalım ve e, kapatalım benim hikayemi.
Mesajımı söylüyorum. Kimse hayallerinden vazgeçmesin. Yani arkanızda kim var kim yok hiç önemli değil. Ee, Allah daima yanınızda. O yüzden her zaman ileriye doğru gidin. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Bir gün başarıyorsunuz. Bunu ben gördüm, inandım. İnşallah siz de başarırsınız.
Son olarak eşinizi hemen ortaya alalım. E, programın başında söyledik.
Eşimiz
Ayaz Erdoğan'ı böyle bir cümlede anlatırsanız ne söylemek istersiniz?
Ederim. Ne söylemek isterim? O benim için yani hayat demek.
Evet.
Yani onsuz bir şey düşünmek istemem, düşünemem de. O şekilde.
Nasıl bir evlenme teklifi etti size?
Doğum günümdü. İşte kutlamaya gittik, yemek falan. Sonra böyle erkenden kalktık. Ev, eve doğru gidiyorduk. Sonra otoparkta böyle işte arabanın arkasından böyle yüzük çıktı kutu falan hiç beklemezken.
Hı hı.
Öyle bir anda yani.
Hemen kabul ettiniz mi?
Evet.
hediyemi, hediyemi de söyle ama.
<laughs>
Hediyemi de söyle. İnşallah.
Araba almış doğum günü hediyesi olarak. İşte ona bakarken böyle bagajı bir açtım, içinden kutu çıktı yüzük. Ya ben yüzüğü de beklemem, hatta anahtar çıkacak falan diye düşündüm böyle içinde.
Hmm.
<laughs> O anda böyle şok.
Evet.
Bayağı pahalıya patlamıştı.
Arabayla beraber. Ayaz, tebrik ediyorum.
Bayağı pahalıya patlamıştı abi o gün.
Gerçekten.
Her şeyle beraber.
<laughs> Yalnız bir de hayır deseydi.
Yok.
<laughs> Emindin yani.
Tabii.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaz Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Görüşmek üzere.